Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'den yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir arkadaşlarıyla set çıkışı buluşmuş ve çok güzel yeni kareler çektirmiş. Kendi Instagram hesabının hikaye bölümünde paylaştı. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Yepyeni yenilikleriyle yine sizlerle beraberiz ve e, daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Takipte kalırsanız çok sevinirim ve Demet Özdemir her zaman yenilikleriyle seçilmektedir ve dizisi Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde e, başrol oyuncu olarak e, oynuyor ve çok güzel sahnelerde oynuyor. Herkesin sevebileceği sahnelerde yer alıyor. Ve şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Sizlere yepyeni güzel haberler sunmaya devam edeceğim. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi seyirler.